Dikkat ederseniz aynı ülke içerisinde aynı kolluk teşkilatıyla, aynı eğitim ve gelir seviyesinde herhangi bir asayiş başlığında ciddi azalma yaşanırken bir başka başlıkta ve özellikle kadına karşı şiddet konulu suçlarda korkutucu artışlar görebiliyoruz. Örneğin bizim Ankara'daki hırsızlık suçumuz günde 2'ye düştü. İstanbul'da 27, İzmir'de 6-7 bandında. Yani bunlar İstanbul'da 80'lerden, Ankara'da 30'lardan, İzmir'de 25'lerden geliyor. Buralarda iyi bir mücadele hep birlikte ortaya konuluyor. Ama örneğin asayiş müdürlerimiz burada, geçen gün İstanbul Başsavcımız da bu konuda bir telefon açtı. 2 tane özel savcı görevlendirdiğini sadece bu konuyla ilgili ve emniyetle çok iyi bir entegrasyon kurduğunu, çünkü artan suçların dolandırıcılığa ait, özellikle siber dolandırıcılığa ait suçlar olduğunu, gerek pandemiden dolayı, gerek pandeminin getirdiği bir takım alışkanlıklardan dolayı siber suçlarda ciddi bir artış ve dünyada da böyle bir artış olduğunu söyledi. Şimdi biz de geçen yıldan itibaren bu konuda arkadaşlarımızla spesifik bir çalışma gerçekleştiriyoruz. İnşallah bu yıl bir güzel haber daha var. BTK ile de bir araya geldik. Ve BTK'da özellikle telefon üzerinden dolandırıcılık suçlarında uzun zamandan beri üzerinde çalıştığımız Adalet Bakanlığı BTK Mart ayının 1'inde önemli bir karar alacak. Ve bu karar hepimizi rahatlatacak ve Türkiye'yi de rahatlatacak. Özellikle dolandırıcılık suçlarında. Yani bir takım yerlerde müdahalede çok anlamlı ve başarılı sonuçlar elde ederken bir takım yerlerde küresel bir artışı da peşinde koşturan bazı değer yükselmeleriyle de karşı karşıya kaldığımız aşikardır. Bizim de onlara yönelik adım atmamız elbette ki doğru olandır. Dolayısıyla asayiş suçlarıyla mücadelede 21. yüzyılın tüm dinamiklerini medyadan küresel güvenlik dengelerine kadar tüm etmenleri masaya yatırmak durumundayız. İşte onun için bugün bu program sadece sayı anlamında değil, çeşitlilik olarak da geniş tuttuk. Sayın Bakanlarım, çok kıymetli arkadaşlarım, kıymetli hanımefendiler, saygıdeğer beyefendiler. Aile içi ve kadına yönelik şiddetle mücadele konusunda özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde 2002 sonrasında bizzat Sayın Cumhurbaşkanımızın meseleyi sahiplenmesiyle, yönlendirmesiyle, gayretleriyle gerçekten önemli adımlar atıldı ve konuyu geniş bir vizyonla ele alındı. Buradaki en temel ve sonraki adımlar içinde sağlam bir zemin oluşturuldu. En önemli adımımız da bana göre biraz önce Buradaki videoda da belirtti. 6284 sayılı ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanun olmuştur. Bu kanunla birlikte aile içi ve kadına şiddete yönelik cezaları, yükümlülük ve sorumluluklar, kavramlar net bir biçimde tespit edilmiştir. Ve bununla birlikte mülki idare ve kolluk birimlerine bu konuda hem sorumluluklar hem de bir takım yetkiler sağlanmıştır. Yine bu kanunla kolluk birimlerimize gecikmesi sakınca bulunan hallerde koruyucu ve önleyici tedbir alabilme imkanı getirilmiştir. Kanunun çıkmasından sonra yine hayati bir öneme sahip kadına yönelik şiddetle mücadelede ulusal eylem planları hazırlandı. Buna bağlı olarak da yine ben o günü çok iyi hatırlıyorum. Adalet Bakanımız, Aile Bakanımız bir araya geldik, Diyanet İşleri Başkanımız ve hakikaten burayı da dert edinerek, çünkü bu meselelerin siyasallaştırılması, bu meselelerin farklı mahvillere çekilmesi inanın bizi de çok üzmektedir, hepimizi üzmektedir. Burada insan canı ve burada insanın onuru en önemlisi olandır. Ve bunun için her birimiz kendi üzerimize sorumluluklar aldık. Ve bir 75 maddelik bir eylem planı ortaya konuldu. Allah'a çok şükür bütün bakanlıklarımız üzerine düşen görevi yerine getirdiler. Bir tek okullarda eğitimin ara verilmesiyle ilgili belki ufak eksiklerimiz olmuştu. Onu da bu sene başında, eğitim başından itibaren telafi ediliyor. İçişleri Bakanlığı'nın üzerine de 14 madde düştü ve burada eğitimden risk analizine, veri entegrasyonundan önleyici ve koruyucu tedbirlere kadar pek çok başlıkta eylem adımları tanımlandı. Bakanlık olarak burada bize ait 14 maddenin tamamının gereğini yerine getirdik diğer bakanlıklarımızla birlikte. 2020 yılının ilk genelgesini kendi arkadaşlarımıza yönelik bu plan doğrultusunda 1 Ocak 2020'de yayınladık ve önemli yeni tedbirlerimizi hayata geçirdik. Yine bu genelge çerçevesinde illerde valilerimizin, ilçelerde kaymakamlarımızın başkanlığında her 3 ayda bir kadına yönelik şiddetle mücadele, koordinasyon ve izleme değerlendirme toplantıları yapılmaya ve sahadaki gelişmeleri daha etkin şekilde izlenmeye başlandı. Ve yine biz Sayın Bakanımızla beraber gerek ilgili birimlerle birlikte her yıl sonu da bunu tekrarlayıp video konferans üzerinden 81 ilimizle birlikte olmayı kendimize ait bir kural olarak ortaya koyduk.
Bu kapsamda 2018 yılından itibaren 338 bin bakanlığımız personeline eğitim verdik. 220 mülki idare amirimiz de bu eğitimlerden yararlandı. Bu yıl başında yaptığımız çalışma planında bütün mülki idare amirlerimiz aile içi ve kadına yönelik şiddete yönelik eğitimden geçecekler. Yani bu eğitimi yaygın bir eğitim haline getireceğiz.